Carvocal'e hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Skoda Kodiaq. Aracımıza ses sistemi uygulaması gerçekleştirdik. Aracın ön ve arka kapılarında Hertz'in Uno serisinden K-165 hoparlörlerini kullandık. Aracın bagaj kısmında istetmenin olduğu yere, istetmenin içine fiberden ve MDF'den özel bir kabin yaparak yine Hertz'in DS250 25 santimlik bir subwoofer'ını kullandık. Hem ön kapıları hem arka kapıları hem de subwoofer'ı Hertz'in HCP-5D 5 kanallı amfisiyle besledik. Şimdi hepsine biraz daha yakından bakalım. Ürünleri nereye nasıl montajladık, teknik verileri neler, onları görelim. Burada hem orijinal hoparlörümüzü hem de K165'i görüyorsunuz. Burada orijinal hoparlör tabii ki kasnakla beraber. Şu şekilde biraz yakından bakalım. Şöyle bir mıknatısı var. Bu şekilde geniş bir kasnağı var. Biz de bunları orijinal bir şekilde kasnakla beraber araca uygulayacağız. Hemen K165'e bakalım. Bu şekilde mıknatısı. Artık videolardan aşinasınız. V165 yazıyor. Ancak bu tweeter'la beraber birleştiği zaman komponent olduğu için K165 adını alıyor. Şöyle ikisini de birlikte mıknatıslarına bir bakalım. Şöyle iyice yakından göstereyim. İki mıknatıs da. Mıknatıs farkını zaten burada görüyorsunuz. Bu şekilde K'nın körük yapısı. Biraz daha yaklaştırayım. Yakından görün. Burada bağlantı noktaları. Burada orijinal konnektörü var. Orijinal hoparlörün üzerinde. Biz aynı bu konnektörlere pabuçlarını uçlarına çakarak orijinal bir sistem gerçekleştireceğiz. Burası sol ön kapımız. Hoparlörümüzün montajını gerçekleştirdik. Hoparlör kasnağı ile beraber kasnağın etrafını ve hoparlörün arka tarafını CTK praktik izolasyon malzemesiyle yalıttık. Bu sayede buradaki vibrasyonu önlemiş olduk. Yine orijinal perçinli sistem. Burada da hoparlörün orijinal vidalarıyla bağlantıyı gerçekleştirdik. Burada da orijinal tweeter yerimiz var. Yine K165'in içinden çıkan tweeter'ımızı da buraya orijinal bir şekilde kendi kasnağıyla beraber yerine uyguladık. Araçta dışarıdan bakıldığı zaman bir ses sistemi olduğuna dair herhangi bir ibare görünmeyecek. Orijinal bir sistem. Burada bağlantılarımızı orijinal konnektörlerle yerine gerçekleştirdik. Araç sahibi dilediği zaman orijinal sistemine dönebilir. Aracı sattığı zaman yeni aracına bu sistemi uygulayabilir. Burada da arka kapıyı görüyorsunuz. Yine bağlantımız ve kasnağımız aynı şekilde. İzolasyonumuz hem kasnak etrafında hem de hoparlörün arkasında mevcut. Kapıdaki trim seslerini engelleyebilmek için böyle güzel bir sistemde herhangi bir şekilde vibrasyon sesi olmasını istemeyiz. Bu yüzden hem kasnak etrafında hem de hoparlörün arkasında karşı taraftan metalden gelen sesi absorbe edebilmek için izolasyon malzemesini uyguladık. Burada da arka kapıdaki tweeter'ımızın yeri, Burada tweeter yeri kapı döşemesinde. Yine aynı şekilde buraya montajını gerçekleştirdik. Arkasından da izolasyonunu yaptık. Buradan sesin herhangi bir şekilde kabin içinde dağılmasını önledik. Yine kablomuzu da orijinal bir şekilde konnektörlerle bağlantısını gerçekleştirdik. Aracımızda Hertz HCP-5D 5 kanallı amfimizi kullanacağız. Biraz yakından bakalım amfimize. Burada RCA girişlerimiz mevcut. Yanında tüm kanalların ayar potları ve butonları mevcut. Yine burada high input yüksek girişlerimiz mevcut. High input yüksek girişler direkt aracın ses sinyallerinden alınarak, hoparlör girişlerinden alınarak amfiye ses sinyalini gönderiyoruz. Yani herhangi bir şekilde RCA kablo kullanmıyoruz. Hemen diğer tarafta da bütün girişlerimizin olduğu yer mevcut. Burada artı eksi kablomuz ve tetik kablomuz var. Ancak biz high input giriş kullandığımız için tetik kablosu kullanmıyoruz. Amfi ses sinyalini aldığı anda otomatik olarak devreye giriyor. Burada da tüm kanallarımız mevcut. 5 kanaldan 4'üne ön ve arka kapılardaki hoparlörlerimizi girişini yapıyoruz. Yani 1, 2, 3, 4. Ön sağ, ön sol, arka sağ, arka sol şeklinde. Kalan iki kanalımıza da bagaj kısmındaki subwoofer'ımızın bağlantısını yapıyoruz. Yine burada iki tane 25 amperlik sigortamız var. Bu da sistemin güvenliğini sağlayabilmek için. Amfimizi araçta yolcu koltuğunun alt tarafına, ön tarafa montajını gerçekleştireceğiz. Yine bütün kablolarımızı ve bağlantılarımızı konnektörlerle ve kablo kılıflarıyla yapacağız. Az önce amfimizin bağlantılarından bahsetmiştik. Şimdi de amfimizin yerine montajını gerçekleştirdik. Hemen yolcu koltuğunun altında herhangi bir şekilde kablolar görünmüyor. Ayak altında değil. Yine bu amfiyi de dilediğiniz zaman araçtan söküp orijinal bir şekilde bu aracın tamamını orijinale çevirebilirsiniz. Amfinin de özelliklerinden bahsetmek gerekirse 4 kanalda 50 watt RMS kanal başına güç sağlıyor. Bir kanalda da yani subwoofer'a da 150 watt RMS güç sağlıyor. Bu da hem hoparlörlerimizin hem de subwoofer'ımızın tam güçte çalışmasını sağlıyor. Videonun başında bahsettiğim gibi stepnenin içine fiberden ve üst tarafı MDF'den bir kabin gerçekleştirdik subwoofer'ımız için. Kabinimizin içini tamamen CTK'nın standart pro yalıtım malzemesiyle kapladık. Bu sayede buradaki vibrasyonu ve titreşimi engellemiş olduk. Burada bir portumuz var. Bu şekilde araçlara özel çalışmalar yapılabiliyor. Yine aracın lastiği herhangi bir şekilde patladığında, değiştirme durumu olduğunda bu şekilde kabinimizi alıp Değiştirebiliyoruz. Tekrardan değiştirdikten sonra yerine koyuyoruz. Hemen aracımızın bagaj kısmında bu kısmı kaldırdığımız zaman aşağıda subwoofer'ımız bizi karşılıyor. Bu kısma az önce de gösterdiğim gibi fiberden bir kabin yaptık. Gördüğünüz gibi yerine de oturuyor. Burada şu klipslerden çektiğimiz zaman direkt kabinimiz geliyor. DS25 600 watt maksimum güce 150 watt da RMS'e sahip. Müşterimiz uzun tonlamalı basları sevdiği için buraya bir port açtık. Bunu portsuz da kullanabiliyoruz. Bu şekilde kapandığı zaman çirkin bir görüntü olmamış oluyor. Bagajda da yer kaplamamış oluyor. Yine istepnenizde kullanabiliyorsunuz. Biraz kabloların nasıl koruma altına alındığından bahsedelim. Şu şekilde ucunda konnektörümüz mevcut. Arkasında hemen makaronumuz var ve yine kablo kılıfımız mevcut. Araçta kullandığımız bütün kabloları bu şekilde kablo kılıfını alıp bağlantı yerlerinde de makaronu kullanıyoruz. Böylelikle uzun ömürlü bir sistem elde etmiş oluyoruz. Hemen bu kısımda da amfimizin sigortası bulunuyor. Yine burada kablomuz makaronlu ve kablo kılıflı şekilde. Sistemde kullanılan hem artı hem eksi hem de tüm sinyal kabloları %100 bakır oksijeni alınmış kablolar. Bu sayede sistem çok daha güvenli bir hale geliyor. Yine buradan orijinal kablo hattından aracın içine de geçişini sağladık. Bu şekilde yine kapağımızı kapattığımız zaman da düzgün, ayak altında olmayan bir montaj olmuş oluyor. Skoda Kodiaq ses sistemi ile ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Her ses sistemi videosunda olduğu gibi yine bir demo videomuz bu videonun sonunda sizlerle olacak. Sistemde kullanılan tüm ürünleri carvocal.com internet sitemizden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip ürünlerimizi yakından görüp test etme imkanı elde edebilirsiniz. İster bu araçla ilgili, ister kendi aracınızla ilgili ses sistemleri konusunda aklınıza takılan tüm soruları hem yorum kısmında hem sosyal medya hesaplarımızdan hem de WhatsApp hattımızdan bizlere iletebilirsiniz. Şimdi sizleri ses demosuyla baş başa bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
There is no shame. Everyone will sell their soul for a minute or two.
Slipping away, and they walk right on by. I know somewhere, some.
Gonna make it through. Hey, dance, yeah. Nothing left for me to do but dance. In a minute, the wall of vulnerable. Exclamation, interior pink, color coordinated. I interrogated.
My message in the So let's raise it down, 'cause I found someone to carry.
Cause you're not bitter. There'll be none of him, no.
Talk to me, Mr. Conductor me. Come on, let you whistle.
En una esquina, un presidiario, justo en la barra, enfrente hay un notario.
She can't seem to find food to eat.
There's always a way to make it better. My heart reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark.
Follow me, and I'll ride to hell to set you free.
To keep one step ahead.
Stars that don't talk much, seen 'em fall.